Arkadaşlar sabahtan beri Atçek, jig, silikon, maket balık denemediğim şey kalmadı. Şimdi Ersu abi dedi ki dön dedi, bir canlı yap dedi. Kırmıyorum. Atıyorum Ersu abi.
Rast gelsin.
Hadi inşallah açtık klepemizi. Pozisyonumuzu aldık. Ya Allah dedik. Vallahi çok güzel bir atış oldu be Ersu abi.
Evet, muhteşem.
Tamam.
Deminki şeyi gördünüz mü orada?
Dibe inmesini bekliyorum. Dibe indi.
Deminki oradaki kovalamacayı gördünüz mü?
Evet, şimdi boşluk alıyorum. Hemen kalamamı ayarlıyorum arkadaşlar. Açılmayacak şekilde. Allah, çok açtık. Çok açtık ya. Şimdi kapak düşerse kapakla uğraşamayız. Tamam. Bundan başka açılmaz bu. Zaten oltamız hassas. Evet, şimdi oltamıza güzel bir yer bulalım. Şurası nasıl? Şu ip de makinamızın çizilmesini engeller. Şöyle. Tamam. Çok güzel yer buldum. Gerçekten efsane nefis bir yer buldum. Tamam. Çok güzel. Tamamdır. Ben kurdum sistemi. Oltamı kurdum şuraya. Şuradan da elimle bir gerdirme yapıyorum. Boşluğunu alıyorum. Tamam, çok güzel boşluk aldım. Şu anda resmen bu bir tuzağı gibi kurdum. İnşallah güzel bir hareket olursa kalamamız hemen çalışacaktır ve güzel bir balık alacağız. Bu arada şunu çıkaralım şöyle. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi Ersu abi çok güzel bir balık aldı. Ben de sabahtan beri atçek kasıyorum. Hiçbir sonuç alamayınca ben de canlıya döndüm. Ve bu hafif spin takımımı ana bedene gezer kurşun taktım. Onun önüne fır döndü taktım. Onun önüne de 20 lb yani yaklaşık 9 kilo çekeri olan lider bağladım, florokarbon. Şimdi gönderdim. Geriye sadece şu kamerayı şöyle güzel bir yere konumlamak kalıyor. Tamam, buradan yaparız macerayı. Şunu şuraya bir güzel konumlayayım şöyle. Tamam, çok güzel oldu işte burada. Buradan da balığı alırsak zaten bizi böyle harika bir şekilde kaydeder. Tamam. Hadi aksiyon olana kadar görüşürüz. Arkadaşlar vallahi benim olta baya baya bir hareketlendi. İnşallah alır. Levrek bu, çok kurnaz. Bakacağız.
Gidiyor mu?
Gitmiyor ama etrafında dönüyor. Şşş, gidiyor gidiyor gidiyor. Evet. Aldı aldı. Olta gidiyor şu anda bakın. Bakın şu anda misina boşaltıyor. Ama çok yavaş boşaltıyor. Çok kurnaz. Hadi.
Durdu abi, durdu. Yengeç değilse onu bırak, bana doğru yüzüyor da olabilir. O kötü oluyor. Tamam, alıyor alıyor. Küçük küçük alıyor, çok küçük alıyor. Kepçe nerede bu arada? Kepçe İbrahim sağlam, tamam. Kepçemiz hazır. Şu anda sadece YouTube alıp gitmesini bekleyeceğiz. Bakın hala misina boşalıyor. Çok güzel boşalıyor. Hadi oğlum. Hadi. Oo, yavaş yavaş hızlanıyor. Bol bol misinam var. İstediği kadar gitsin. 200-300 metre misinam var. Yeter ki yutsun. Ya ama ben söyledim, bugün canım levrek çekiyor benim. Tereyağında şöyle fileto. İnşallah hadi dur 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 dur. Dilini ısır. Vallahi lüfer olursa üzülürüm. Koparıp kesecek. Arkadaşlar bakın, bu gibi durumlarda levreyi yakalayınca bırakıyoruz. O alıp gidiyor. İyice yuttuktan sonra basıyor. Tam o noktada biz kancaladığımızı, yani kancanın kursağına oturduğunu anlıyoruz. Klepeyi kapatıp basıyoruz. Şimdi bakın ben yavaş yavaş burada artık kalamamı sıkıyorum yavaş yavaş ama klepem hala açık. İyice gitmesini bekleyeceğim. Evet, yuttu. Kapatıyorum. Ersu abi yani yeter. Yaklaşık 30-30-40 metre aldı. Evet arkadaşlar, bana şans dileyin. Kalamamı ayarlıyorum. Basıyorum. Bastım lan narkozu. Aldım.
Geldim.
Aldım arkadaşlar. Çok güzel kafa atıyor hayvan. Aldım.
Bu tarafa getir abi.
Oo, iyi misin almış bu.
Ha, geliyor abi.
Geliyor geliyor. Ağzında tasmayı atmışım. Oo, levreyi kusmuş kusmuş ama tasmaladım.
Getir abi.
Kefali kusmuş.
Getir abi, getir, getir, getir.
Aldık, bastık lan narkozu. Bastık, işte bu be. İşte bu be. Aldık balığı.
Hadi hayırlı olsun.
Getir İbo, direkt yukarı çıkalım. Çok iyi be. Saatler süren mücadeleden sonra çok güzel bir levrek aldık. Kefali kusmuş. Bakın şimdi size göstereceğim. Kefali kusmuş ama tasmaladığım için son anda herhalde tasmaladım. Bilemiyorum aşağıda neler yaşandığını.
Aynen.
Hadi çıkalım İbo. Eline sağlık kardeşim benim. İbrahim'e de çok teşekkür ediyorum. Bugün kepçede yardım etti bana.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok güzel oldu.
Şuradan klepeyi açalım sakince. Evet. Oltamızı şuraya dayayalım.
Kefal hala yaşıyor bu arada.
Yaşıyor mu kefal hala?
Hala
Abi kefal hala yaşıyor. Bakın hala yaşıyor.
geri kusmuş.
Demek ki geri kusmuş ama tasmayı iyi atmışız.
Hı hı.
Bakalım.
Evet, çok güzel.
Oo, sana bir şey söyleyeyim mi?
Yutmuş yutmuş.
Tasmayı yedikten sonra mideden geri kustu.
Evet.
Çok güzel bir levrek aldık arkadaşlar. Çok güzel. Hakikaten. Evet, bu balık limit üstü ve çok tatlı, harika bir balık. Hemen gösterelim. Evet arkadaşlar, işte balığımız. Çok güzel bir levrek. Şöyle göstereyim. Bakın bu balık 40 santim, 45 santimlik bir balık. Çok güzel bir balık. Harika bir balık arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz ama biz. Teşekkür ederiz.
Zamanında
Ersu abi geldi. Geldiği gibi attı. Attığı gibi aldı. Ama İbo, ben sana ne dedim?
Ama bu lüfer.
Sen sabah da lüfer müfer. Hadi bas tasmayı ağzına, kısmetse gelecek.
Yok, kesin levrek bu.
Lider mono mu? Çelik tel var mı?
Mono.
Mono mu?
Mono 0.23. <laughs>
0.23 mono. Yani tam levrek takımı diyorsun.
Sadece levrek takım.
Dua edelim de yanağına denk gelsin.
Yani levrek olsun da başka bir şey olursa zaten alamayız.
Tamam, hadi bakalım.
%90 diyor.
Gidiyor mu daha?
Ağzında evet.
Evet, tam zamanında. Ne tarafa gidiyor acaba ya? Toplayayım mı ben abi?
Ne tarafa gidiyor? Ne tarafa gidiyor?
Önemli değil. Ona göre hareket ediyor. Belli değil. Şimdi
He?
Görmüyorum ki, misina göremiyorum.
sadece misina veriyorum.
Tamam, ver misin ha?
Vereceğim.
Yanda olta atan var mı takım? Yok, bir tek senin takım var değil mi? Topla onu sen. Bu tarafa geçir.
Hadi levrek bir bize kal.
He?
Kefal iri.
Çek bakalım. Ben hazır kepçeyle bekliyorum burada.
Ama bunu alan büyük. Bu yüzden kalamayı tam kapatmayacağım.
Tam kapatma, biraz kalama ver tabii. Misinan ince. Ana beden kaçtı?
Bu mu?
Evet.
25 mi? 28. La ola 30'luk bu, 30'luk.
0.28. İyi.
Bak.
30'luk mu? Mükemmel. Hadi yapıştır.
Yok. Gitti.
Kesti mi?
Gitti.
Abi indir aşağı indir. Kalama alsın biraz. Kayalara götürme, boşluk verme. Hadi Ersu abi.
Gitti bile, gitti bile.
Hayır, gitme, gitmeyecek, izin verme, izin verme. Geldi.
Ben almış tam sıkıntı yok.
Alsın seni, sorun değil ya. Getir. Getir Ersu abi.
Yok levrek değil, levrek değil. Levrek mi? Levrek.
Levrek levrek.
Getir.
Tamam yavaş. Aynı seninkine dolandı ha.
Dolansın, sorun değil, getir.
Getir sen bırak bu tarafa gelsin.
Getir. Vallahi gittiğini sanmıştık ama balığı aldık. Çok güzel bir levrek aldık. Getir gelsin, getir gelsin. Ersu abi sabit tutuyorum. Gezdire gezdire getir.
Abi çok tehlikeli orası biraz sor.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Doktor Atçek on the board. Of of of.
Dur abi benim misina var.
Of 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 of. Of of of, hey maşallah, hey maşallah.
Ey maşallah. Vallahi.
Baba levrek Ersu abi, baba levrek.
O yüzden misina verdim. İşte ama Ha, değil mi?
Az daha seni kandıracaktı ama ha. Az daha beni kandırmıştı böyle. Çok güzel ya. Harika bir levrek aldı arkadaş Ersu abi. Hadi balığımızı çıkarıp gösterelim.
Dur şuradan, dur şunu. Ben bunu çıkarayım şuradan.
Kesiver aynen.
Dur şuradan. Tamam bitti.
Tamam mı? Heh. Tamam hadi gel yukarıya.
Şimdi kefal.
Arkadaşlar. Ersu abi. <laughs> İbo ne dedim ben sana? He? Şimdi dedim gelecek, atacak, alacak. <laughs> Bravo Ersu abi, tebrikler. Mükemmelsin.
Vallahi hiç umudum yoktu. Ben levrek deyince demek almış kayalara doğru gelmiş.
Evet evet aynen. Evet arkadaşlar, işte balığımız. İşte balığımız. Çok güzel, çok güzel bir, mükemmel bir levrek aldık. Yani bu balık salınmaz. Zaten biz de salmayacağız. Evet bakın şöyle göstereyim. Oy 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 oy. Mükemmel bir balık. Mükemmel bir balık. Çok güzel bir balık. 1, 2. Yani nereden baksanız bu balık hemen hemen 50 santimlik süper bir balık. Ersu abi say hello.
Selam dostlar, herkese rast gelsin.
<laughs> Eyvallah. Balığına da merhaba de.
Zaten
Şunun güzelliğine bak, nasıl parlıyor ışıl ışıl.
kayalara doğru geldi yani.
Gerçekten çok güzel bir levrek. Mükemmel bir levrek.